Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber de ediyoruz serimizi arkadaşlar. Kaçıncı görev? Bir görev, görev, görev 7 Yüzüklerin Efendisi'yim. Tabii ki araştırdım arkadaşlar Yüzüklerin Efendisi nerede diye. Siz beni şey mi sandınız? Gittim baktım arkadaşlar. Bayağı buraları aradım vesaire vesaire. Şu hani bir tane orman var ya, onu falan da aradım. Ama arkadaşlar bulamadım. Meğerse bizim öndeki Yüzükler Efendisi'nin ormanındaymış. Yüzükler Efendisi sayılmaz. Bu arada arkadaşlar biraz hızlı videoya girdim. Herkese <laughs> merhaba, tekrar baştan neyse. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Devam edelim, devam edelim. Koşalım, koşalım hızlıca. Ne haber siyah koyun? Ben yok koyun. Rap rap rap. Arkadaşlar bu arada sesim videoda biraz çıkmıyormuş. O yüzden bu videoda ben biraz bağıracağım. İnşallah sesim iyi geliyordur. Arkadaşlar Yüzükler Efendisi bizim öndeki ormanda. Oraya ben bayağı bir baktım. Hani hangi ormanda olabilir diye. Şu ormandaymış arkadaşlar. Gideceğiz ve yavaştan bu serinin de sonuna geleceğiz. Son bölümünde arkadaşlar TNT ile bir arkadaşımı da çağırıp havaya uçurmak istiyorum buraları hep yani. Size ne yapayım arkadaşlar? Bir arkadaşım dediğim kim olur bilmiyorum. Arkadaşlar biraz sustum ama oyuna odaklandım. Şimdi tam olarak yeri neredeydi? Ben oradan geldiysem buradan falan da. Arkadaşlar yerini bu arada <laughs> kaybetmiş de olabilirim. Öyle bir sorun var. Ama inşallah kaybetmemişizdir. Herhalde diğer tarafta. İnşallah video uzun olacak. O yüzden kusuruma bakmayın. Neyse bir şey olmaz. Video uzun olsun, sorun yok. Hayır, sıkılmayın diye diyorum. Video uzun olursa arkadaşlar. Arkadaşlar evet bulduk. Bakın oraya diyorum ben de. Video uzun olursa videoyu atlayarak hani izlemenizi de istemiyorum. O yüzden arkadaşlar videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Eğer uzun video gelmesini istiyorsanız 10-15 dakikalık videolarda gelebilir. Zaten son zamanlarda biraz uzun videolar atıyorum. Son zamanlarda dedim göreceksiniz. Uzun videolar atıyorum artık. 7 dakika, 8 dakika. Bu kaç dakika olur bilmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle doğaçlama. Hani bir ayarlama vesaire yapmadım. Doğaçlama girdim videoya. Doğaçlama devam edeceğim. Böyle bir yermiş. Bu arada direkt chest'e <laughs> abanıyorum ben de. Yupi, tamam, güzel bir setimiz oldu da ben elmas set dizecektim. Bir sığınak var. Görev 8 arkadaşlar. Yani diğer videoda arkadaşlar bitiriyoruz serimizi ya. Bir şey diyeceğim. Acaba neden bize kılıç verdi? Gerçi kılıç vermişti ama neyse, hadi bakayım demek edeyim. Arkadaşlar şöyle üste çıkıyorum. Yavaştan videonun da sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum ve bir dakika arkadaşlar. Bir dakika kardeşim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neyse hadi burada kapanış yapalım. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Ve bye bye.